Kristof Kolomb gemilerin zorunlu tamiratı için Jamaika'ya uğrar. Oradaki yerliler tamirata yardımcı olur. Gemi tayfasına yiyecek içecek verir. Ancak aradan aylar geçmesine rağmen tadilat bitmez. Üstelik gemi tayfası yerlilerin yiyeceklerini yağmalamaya başlamıştır. Bu duruma kızan yerliler yardımı ve yiyeceği keserler. Çaresiz durumdaki Kolomb o dönemlerde gemilerde bulunan takvimi karıştırırken ertesi gün ay tutulmasının olduğunu öğrenir. Aklına parlak bir fikir gelir ve hemen yerlilerin şefine gider. Şefe Tanrı ile haberleştiğini ve Tanrı'nın yardımın kesilmesine çok kızdığını, bu kızgınlığını da ayı kan kırmızıya çevirerek göstereceğini söyler. Ertesi gün ay tutulması başlar ve ayın rengi kızıla döner. İnleme ve feryatlarla birlikte her yerden gemilere doğru geldiler. Yiyecek ve içecek getirdiler. Tanrı'yı onları affetmesini söylemesi için amirale yalvardılar. Kolomb saatine bakar. kırk sekiz dakika süren tutulma bitmek üzeredir. Onlara Tanrı'nın kendilerini affettiğini ve ayın birazdan normal rengine çevireceğini söyler. Tutulma biter. Tanrı tarafından affedilen yerliler mutludur. Kolomb da seyir defterine cehalet her zaman köleliği getirir diye yazar.